Biz keyif mi alıyoruz zannediyorsunuz içinde bulunduğumuz durumdan? Zevk mi alıyoruz? Siz üzülüyorsunuz da biz üzülmüyor muyuz? İsteyerek mi bu noktaya getiriyoruz? Bilerek mi bunu yapıyoruz? Evet, bilerek yapıyoruz. Bravo sana. Bravo. Şimdi gelelim.
Sakin olalım, sakin olalım. Çok çirkin davranışlar bunlar. Sakin olalım. Arkadaşlar sükunete davet ediyorum. Sakin olun, oturun yerlerinize. Görevliler, siz de göreve davet ediyorum.
Başkanım konuşmaya devam etsin.
Nasıl? He?
Başkanım konuşmaya devam etsin.
Evet.
Başkanım siz konuşmaya devam edebilirsiniz. Arkadaşlar sakin olalım. Arkadaşlar oturalım lütfen. Yani çok yakışıksız görüntüler bunlar. Hiç yakışmıyor bize. Yapmayın. İstirham ediyorum, herkes otursun. Herkes otursun lütfen. Devam edelim kongreye. Devam edelim kongreye.
Nerede? Şuraya bak, hareketlere bak. Bağırıp çağıracağım şimdi yani şurada. Ha?
Çok ayıp, çok ayıp arkadaşlar, çok ayıp. Oturalım. Oturalım, devam edelim kongreye. Lütfen Sayın Başkan'ı dinleyelim arkadaşlar, oturun.
Benim anladığım kadarıyla provokasyon yapmak için bugün buraya gelenler var. Evet, maalesef, maalesef
Size bak oradan biri bağırıyor.
çok ayıp.
Şey yok. Lütfen bizde yoktur. Her türlü eleştiriye karşı açıktır. Ancak bunun uslu usulüne göre yapmanız gerekir. Lütfen.
Oturun lütfen. Sertaç.
Evet, 15 dakika ara veriyorum kongreye. Bir sakinleşelim, ondan sonra başkanımız kaldığı yerden konuşmaya devam edecek. Provokasyon yapmak için bugün buraya gelenler var. Maalesef. Maalesef. Başkanım, siz konuşmaya devam edebilirsiniz. Arkadaşlar sakin olalım. Arkadaşlar oturalım lütfen. Yani çok yakışıksız görüntüler bunlar. Hiç yakışmıyor bize. Yapmayın. İstirham ediyorum, herkes otursun. Herkes otursun lütfen, devam edelim kongreye. Devam edelim kongreye.
Çok ayıp, çok ayıp arkadaşlar, çok ayıp. Oturalım. Oturalım, devam edelim kongreye. Lütfen Sayın Başkan'ı dinleyelim arkadaşlar, oturun. Sakin olalım, sakin olalım. Çok çirkin davranışlar bunlar. Sakin olalım. Arkadaşlar sükunete davet ediyorum. Sakin olun, oturun yerlerinize.